Hayırlı akşamlar kral. Kaya. Kaya iyi misin Kaya? Alo. Kaya. Sıkıntı var. Vallahi sıkıntı var. Kaya, Kaya, Kaya dur.
Kaya! Kaya ne oluyor? Kaya, Kaya ne yapıyorsun? Kaya! Kaya, Kaya, Kaya elini kırdın, ne oluyor? Git, git bir şey getir, pansuman malzemesi getir. Kaya, Kaya ne yaptı teyze, ne oldu? Ne oluyor sana, ne oldu?
Senin hamile. Benden, benden olabilir.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey anne, çık sen.
Elinin hali ne böyle? Ne yaptın sen?
Anne kavga etmiş, bir şey yok, ben halledeceğim, çık sen hadi.
Sen kimle kavga ettin? Nasıl?
Nasıl?
Soru sorma bana! Soru sorma anne! Rahat bırak beni. Bak rahat bırak beni! Beni rahat bırakın.
Anne git.
Rahat bırakın beni. Rahat bırakın.
Tamam sakin ol. Sakin ol, tamam sakinleş bir tane.
Her şey var içinde.
Tamam.